Deniz kızı. Bir balık kuyruğuna sahip olan, aynı zamanda da belinden yukarısı bir kadın görünümünde olan yaratıklardır. Birçok kültürde birbirlerine çok yakın şekilde betimlenmişlerdir. Sirenler gibi bazı deniz kızları denizcilere şarkılar söyleyip onları büyülerler, işlerinden alıkoyarlar ve güverteden denize yuvarlanmalarına ya da daha kötüsü geminin batmasına neden olmuşlardır. Bazı hikayelerde de deniz kızları boğulma tehlikesi geçiren erkekleri kurtaran iyi kalpli deniz canlıları olarak anlatılmışlardır. Efsanelere göre erkekleri su altındaki krallıklarında yaşamaya davet ederler. Bu mit milattan önce beş bin yılına kadar dayanır. Bu teoriyi destekleyecek bir örnek olarak Christopher Columbus'un yeni dünyaya olan yolculuğu sırasında deniz kızlarını gördüğünü ama çok çirkin olduklarını ve daha cazip olmalarını beklediğini söylemesi verilebilir. Deniz kızlarını gördüğünü iddia eden denizciler, deniz kızlarını konuşmayan, yeşil, siyah, kahverengi ve sarı saçlı, balık kuyruklu, genelde okyanuslarda ve bazen de nehirlerde yüzen doğaüstü insansılar olarak tanımlar. Deniz kızları İngiliz kültüründe uğursuz, felaketlerin habercisi yaratıklar olarak tasvir edilirler. Bazıları devasa büyüklükte elli metreye yakın boyutlarda olduğu söylenir. Deniz kızları popüler kültürün en ünlü yaratıklarındandır ve bu yüzden olsa gerek edebi eserlerde ve filmlerde pek çok kez konu olmuşlardır. yirmi yedi Mayıs iki bin on iki tarihinde Discovery Channel'da yayınlanan bir belgesel de kafalarda soru işareti olmasına sebep olmuştur. Videolu kanıtlara, bilim adamlarına ve bir askeri personelin itiraflarına dayanılarak kanıtlanmaya çalışan deniz kızları aslında denizde milyon yıllardır yaşamış, suda yaşayan bir insan türü olarak düşünülüyor. Birçok hükümetin bunu bilip de gizlediği iddia edilen belgesel çok fazla ses getirdi. Bir süre sonra yayıncı kuruluş belgeselin kurgu olduğunu söylese de amatör kameralarla çekilmiş videolar insanlara acaba bu da Amerikan hükümetinin baskısı sonucu yapılmış bir açıklama mı olduğunu düşündürüyor. Günümüzde deniz kızı gördüğünü iddia eden kişilerce çekilmiş amatör video kayıtları mevcuttur. Bu videolarda efsanedeki deniz kızına benzeyen cisimler mevcuttur. Bu görüntüler gerçek de olabilir fakat aynı zamanda bilgisayar ortamında yaratılmış efektler ya da hazırlanmış kostümler de olabilir. Bazı bilim adamları deniz kızlarının gerçekten yaşadığını ve var olduğunu düşünüyor ve bunu ileriye sürüyor. Bazı bilim adamları ise insanın su altında yaşayabilecek şekilde evrimleşemeyeceğini iddia ediyorlar ve buna dayanarak mümkün olamayacağını, sadece masallarda ve efsanelerde var olduğunu düşünüyor. Bu durum hala gizemini korumakta ve bilim bu konuda bir açıklık getiremiyor. Yamanak'tan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.